Oha. Bu ne amına koyayım? Deniz. O bir de deniz şeyi var. Yuh. Kardeşim ne yapıyorsun?
Kardeşim elimdeki bütün imkanı kullanmaya çalışıyorum.
Yok, yok çok zor ki burayı savunmak. İmkansıza yakın yani.
Bir de buradaki tek katlı. Kaçacak bir yerim.
Vallahi.
Dalga mı geçiyorsun canım?
<laughs> Dur buraya bakayım.
Ne yapsam ya? Okçu kulelerini mi yok etsem? Yoksa direkt şu şahıslara mı saldırsam?
Adi herif. <coughs> Bırak bırak okçu kulelerimi.
Bilemedim yani şimdi ne yapsam. Okçu kulelerini yok
Today, sir, we defend.
Oha he- hepsi karşımızda mı?
edeceğim ya.
Kardeşim
Karşım ben frontal assault yaparım. Ben tek bir yerden dalarım. Sert giriş yaparım yani. Ben o kadar söyleyeyim. Concentrate yani konsantrasyondur ben. Yok.
bırak lan kulelerimi. Şerefsiz.
O oraya tırmanacak mı Puştu?
Ha?
O süvariler oraya tırmanacak mı Puştu?
Niye tırmanmasın?
Aklıma da gelmedi değil ha. Neyse çabuk olun lan, ateş edin. Ateş edin lan. Ateş edin. <laughs> Çabuk. Çabuk ateş edin. Hızlı lan hızlı seri. Satranç mı oynuyoruz? Top dolduruyorsunuz. Çabuk ateş edin. Hadi lan bari bir tur ateş edin. Oha oğlum bunlar dondu herhalde. Ateş etseniz oğlum.
Şok oldular oğlum. <laughs> Mal.
Ha olsun.
Sir, your general is under attack.
Bir tur da olsa ateş ettiler. Obliterate'den. Aha bak gördün mü kaça indi? Bir tane maç yok kaçın gitti kardeşim.
Neyim gitti?
Bir ünitin gitti. Güzel bak.
Sir, your general has fallen.
Yok lan beş adam mı ne öldü?
Ne beş adam oldu.
Oh, you have chosen death.
Damn Blue River cowards! Your men are running, sir. Your general has fallen. The men need a leader, sir.
Kardeşim istersen Yamamoto'yu mezarından çıkar getir. Gerçi daha doğmamıştır bu tarihte ama ya da yeni doğmuştur. Bilmem.
Kanka bir önemi yok. Senin topçularını almam yeterliydi. <laughs>
A unit is running from the battlefield, sir.
Sıkıntı yok ki.
Ha?
Şimdi generallerin öldü. Birazcık vakit geçsin bak nasıl düşecek şeyleri.
Önemli değil ya.
The loss of your general has shaken the morale of the men, sir.
Ah ulan sharpshooter'larım olacaktı var ya, menzile girmeden takır takır tarayacaktım bütün şeyi.
Ah. Of, aslında saldırmama hiç gerek yok diyor orada. <laughs> Ama dayanamadım.
Kıstırıyordum ki yavaş yavaş seni.
Ha?
Seni yavaş yavaş
Yok ya en, en köşede bekleyebilirdim ya, orada bir yer vardı böyle bekleyecek.
kıstıracaktım ki yine. Bir şey değişmeyecekti yani.
Yok yok.
Hareket alanını çok kısıtlayacaktım.
Yine şey olmaz ya, böyle intihar etmiş olmazdı.
Gambare gambare. Şimdi Light Infantry'nin de geliyor.
Ama bu ben değilim zaten, A I lan.
Olsun, o zaman niye bu kadar özverili oynuyorsun?
<laughs> Çünkü zevkli. Seni delirtiyorum işte.
Bu arada beni bir şey söyleyeyim mi? Pozisyon alırken askerlerini dışarı çıkartsaydın yenmiştim.
Efendim?
Askerlerini dışarı çıkartsaydın ben pozisyon alırken seni kıstırırken yenmiştim.
Hı hı. Yok, yetişmiyordu ya, düşündüm onu. Yenemezdim bu arada hiçbir türlü kanka.
Ha, öyle mi?
Yok. Ya o dediğin şekilde olmazdı, hiç yetişmiyordu öyle.
Evet.
Şey yapabilir yani çok rahat. Solda dört beş tane birliğim vardı hani.
Sir, naval bombardment threatens your
Sayım yetmiyor benim.
Çok rahat şekilde hattı tutabilirdim yani.
troops.
Şimdi daldım içeri amına koyayım. Şimdi yedim sizi. Hayır ya abi, hayır ya. Bekle. Bekle.
<laughs>
Ben sadece sana bekle diyorum kardeşim, bekle.
Bekliyorum kank.
Sen bekle, rahat ol. Neyse en azından bir tane line infantry var.
You have triumphed over the enemy.
Save replay yapayım da dur. Tamam. Kanka sinirleniyor musun böyle olunca?
Yok canım, ne sinirleneceğim ya. Bir, bir FETÖ'cü ihbarında bulunacaktım.
Bu arada ordum kalmamış.
Benim mi? Evet, kalmamış. Benim de kalmamış.
<laughs> Bu ne? Oha. Enemy kill.
Senin de pek bir şeyin kalmadı yani.
Ben hangisiyim? Nagawaka mı?
Okasın.
Naga...
Okasın sen. Sen okasın. Oyun kapattı kendini.
Yok, simgesini sordum ya.
Bilmiyorum ki Nagawaka ne. Oyun gitti ya.
Tamam. Bende var.
Ha, waiting for players diyor.
Oğlum oyun gitti bende.
Alt F dört mü çektin lan?
Hayır be. Oyun gitti oğlum.
<coughs> Kardeşim bunu da yapmazsın ya.
Hayır oğlum oyun gitti. Yalan mı söyleyeceğim?
<laughs> Ya bir
Aa yanıt vermiyor. Vallahi aha fotoğraf atacağım şimdi.
Tamam dur, waiting for players diyor.
Dur.
Beni de atacak.
Tarihi de çekeyim bekle.
Drop dedi sana.